Küçük silindirin yarıçapı R kadar, büyük silindirin yarıçapı 4R kadar. Bak unutmamadan önce yazalım. Buranın yarıçapı 4R'dir. Buranın yarıçapı ise R'dir. Bak bu eksenin etrafında dönüyor. Burada önemli olan neresi? Bu ip arkadan sarıldığına göre bu dışarı doğru bak. Dışarı doğru böyle dönüyor. Peki bu böyle dönerse ip ne yapar? Hep yukarı çıkar. Çıkrık sistemi ok yönünde iki kez döndürülürse X ve Y cisimleri arasındaki düşey uzaklık ne olur diye soruyor. Peki bu dışarıya dön, bak F kuvveti dışarıya doğru uygulanırsa bu böyle döner. Böyle dönerse X de Y de yukarı çıkar. Peki biz buna bir tur attırırsak bu da bir tur atar, bu da bir tur atar. Peki bizim buradaki küçük R yarıçaplı bir tur atarsa bunun çevresi kadar ipi yukarıya doğru çıkartmaz mı? Demek ki bizim X cismimiz küçük silindirin yarıçapı kadar yukarıya doğru çıkar. Yani yukarıya doğru 2 pi r kadar çıkar. Bizim X'imiz buraya gelir. Peki Y'ye baktığımız zaman Y de yukarı doğru çıkacak. Ama o da büyük silindire bağlı olduğu için büyük silindirin yarıçapı kadar çıkacak. Peki bu da bakın iki kez demiş. Bir turda 2 pi r dönerse iki kez dön dediğine göre o zaman 4 pi r çıkacak. Peki bu da ne yapacak? 2 tur atacak. Bunun bir turu ne demektir? 2 pi çarpı 4R. Yani bir turda 8 pi r kadar ip sarıyor. Ama bu iki tur döndüğüne göre 16 pi r kadar ipi yukarıya doğru salar. Demek ki bizim Y cismimiz de bu hizadan bakın yukarıya doğru ne kadar çıkacaktır? 16 pi r kadar çıkacaktır. Peki ikisi arasındaki düşey mesafe nedir diye sormuş. 12 pi r çıkar Sena. Doğru cevap 12 pi r olmalıdır.